Söz dönümü, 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 1 2 1 2. Yo yeah. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bana geldiler. Geçmiş olsun. Bu arada bu gözüm çok ağrıyor arkadaşlar. Her bir like bir geçmiş. Şaka şaka. Ama siz yine de like atın. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün Clash of Clans'ta yapılan en çok... Dur, devrik oldu lan. Bugün arkadaşlar Clash of Clans'ta en çok yapılan 5 hatadan bahsedeceğim sizlere. Bu hataları neredeyse hepsini ben de yaptım zamanında. Ama hala bu hataları yapan arkadaşlarımız var maalesef. Dedim ki hem rehber niteliğinde bir video çekmiş olurum, hem eğlenceli bir Clash of Clans videosu çekmiş olurum, hem de savaş yapmış oluruz. Nasıl? Allah'ım bu kadar çok yönlü düşünmem. Ve bu arada videonun başında yaptığım o komik şakadan sonra da inşallah like atarsınız arkadaşlar. Neyse. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi başlayalım mı? <laughs> İlk hata en önemlisi gençler, hayati mesele taşıyor, o kadar önemli. Bu hatayı neredeyse hala yapanlar var. Gereksiz, bakın gereksiz yere elmas harcamak. Bak bu bir numara. Gereksiz yere elmas harcıyorlar. Şu yeşil taşı boşuna oraya koymamışlar. Boşuna kaç paraya satıyorlar lan? 1200 liraya boşuna, 1200 liraya boşuna satmıyorlar arkadaşlar. Değerli. Bakın benim şu an 6 tane inşaatçım var. Bak bir tanesi boşa gerçi. 6 tane inşaatçım var dostlar. Bu 6 inşaatçım olmasına rağmen ben çarçur etmiyorum. Ne yapıyorum? Böyle gerektiği yerde, bak ne zaman almışım? Harbiden ne zaman aldım lan? Burada arkadaşlar bir eğitim iksiri vardı. En mantıklı elması harcayacağınız yer eğitim iksiridir arkadaşlar. Eğitim iksirine sadece 25 elmas veriyorum. Onun dışında hiçbir şekilde elmas harcamıyorum arkadaşlar. Yok efendim burada bir günlük kalmış basayım 320 elması. Yok efendim şu, onları kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Yarın öbür gün bir etkinlik gelir, elmasa ihtiyacınız olur. Şöyle şakkadan oturursunuz popişinizin üstüne. Şimdi birincisinde hem fikiriz artık. Gereksiz yere elmas harcamıyoruz arkadaşlar. Sadece 25 elmas değerinde eğitim iksiri alıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey, kitap mitap asla dokunmuyorsunuz dostlar. Yok 1500 elmasım var altın ürünü alayım. Sakın. Onun dışında ikinci madde. İkinci madde neydi lan? Unuttum. Aslında birinci maddeyle nispeten bağlantılı arkadaşlar. Şimdi oyuna yeni başlayan dostlarımız böyle sürekli gelişmek için elmas harcıyor arkadaşlar. Deli gibi elmas harcıyor. Bu yüzden inşaatçılarını alamıyorlar. İnşaatçıları alamadıkları için arkadaşlar gelişemiyorlar. Zincirleme reaksiyon. Şimdi burada hadi neyse 5 tane inşaatçı aldılar. Okey, elmasları da harcadılar. Hadi neyse harcamayın ama siz harcadınız diyelim. Onun dışında 5. inşaatçıyı aldıktan sonra 6. inşaatçıyı almak için uğraşmamak. Ve arkadaşlar 6. inşaatçıyı almak bedava. Bakın oyun sana elmasını satmıyor. Sadece diyor ki mega Tesla'nı fulle, savaş makinanı fulle. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bak bu hesap troll bir hesap. Zaten direkt makineyi fullledim. Ondan sonra arkadaşlar şuradan mega Tesla'yı fullledim. Ondan sonra arkadaşlar bitti mi bitmedi. Buradan direkt ne yaptım? Max seviye top arabası yaptım. Ardından yan köyde okçum için, nerede lan okçu? Yan köydeki okçu kulesi, havan topu ve şuradaki topu hani geliştirdikten sonra size diyor ki bedava 6. inşaatçı almaya hak kazanıyorsunuz. 6. inşaatçıyı almak arkadaşlar 20 tane bilete bedel, öyle, hatta 100 tane bilete bedel arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani o inşaatçının değerini paha biçilemez, öyle söyleyeyim. Umarım abartmamışımdır da. Yani siz ne kadar değerli olduğunu anlayın arkadaşlar. Yani ben aldım gerçi bir inşaatçım da boşta. Ne basayım lan harbiden? Savunma mı basayım yine? Ya da dur bekleyeyim, basmayayım. Benim aklımda başka bir plan var. İkinci de en çok yapılan hata bu arkadaşlar. Maalesef 6. inşaatçıyı kimse almak için uğraşmıyor. Alın dostlar, bakın illa yan köyü fulllemek zorunda değilsiniz. Sizden istenen gereksinimleri yapın yeter. Aha geldik. Bu hatayı bazen ben de yapıyorum arkadaşlar ama sonra diyorum hop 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 hop. Bu hatayı yaparsan yarın öbür gün izleyicilerine ne dersin deyip o hatayı yapmaktan vazgeçiyorum. Gençler, birçok oyuncumuz direkt savunmalara abanıyor. Direkt abanıyor. Bak askerdir, duvardır, oymuş bu. Hiç önemsemiyor. Direkt duvarlara girişiyor arkadaş. Pardon, savunmalara girişiyor. Savunmalar fullendi mi? E abi benim altınım boşa gidiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Kankam gider. Yani sen gidip de hemen hızlı bir şekilde savunmaları fullersen, duvarları fullersen, onu buyu fullersen askerlere, hero'lara, ondan sonra başka ne var? Başka bir şey yok lan. Yani kısacası en önemli askerler, laboratuvar ve kahramanlarınıza odaklanmasanız hesabınız dengesiz hale gelir. Rakipleriniz çok güçlü olur. Rakiplerinizden bir yıldız dahi alamazsınız. Maalesef bu hatayı bir sürü arkadaşımız yapıyor. Bu hesapta dikkat ederseniz lig haftası dışında hep hero basılıyor arkadaşlar. Geriye kalan iki inşaatçıyla da direkt savunmalara yükleniyorum. Bu hafta sadece lig haftası olduğu için kısa vadeli, bak şuradaki Tesla'ları ben çoktan basmam gerekiyordu, basmamışım. Dedim Tesla basayım. Bunları da ta ne zamandan bastım arkadaşlar cehennem kulelerini. Onun dışında böyle dengeli yükseltmeler yapıyorum. Hero'larıma, askerlerime odaklanıyorum. Yani onları da önemsiyorum. Sizler de mutlaka laboratuvarınız boş kalmasın. Hero'larınız yatıyor yatıyor olsun arkadaşlar. Ayakta kalmasın lig haftası dışında. Oy anam oy. Bu kesinlikle çok önemli arkadaşlar. Fark edilmeden yapılan hatalardan bir tanesi. Örnek veriyorum. Sallıyorum. Abimiz kupa kasıyor ya da kardeşimiz kupa kasıyor ya da normal saldırıya gidecek, tamam mı? Klan kalesinde istek yazıyor, tamam mı? İstek gönderebiliyoruz. Hak vermiş oyun bize, diyor ki sen klan kaleni kullanıp saldırı yapabilirsin. Biz de inatla klan kalesi saldırı yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunu bırakın artık, normal ganimet kasma, kupa kasma. Klan savaşlarında yapanlar var dostlar. Yani bu hata arkadaşlar pahalıya mal olabilir. Eğer klan savaşlarında yıldız alamazsanız klanınızın kaybetmesine sebep olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı klan kalesiz saldırı yapmayın. Yani o an klanda örnek vereyim, 2 kişi mi var aktif? Abicim bana ne atabilirsin sor. Zaten sana der ki şunu şunu atarım. Sen hızlı bir şekilde özel istek belirtmek zorunda değilsin. Herhangi bir askerle bile saldırsan bu senin avantajın olur. Yani illa özel istek belirtmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Onun dışında eğer bağış alamayacaksanız bağış klanları var, oraya gidebilirsiniz. Yani bunu zamanında çok söyledim. Klan kalesi saldırı yaptığınızı görmeyin, çıkışta yakalarım.
Şaka şaka. <laughs> Şimdi hemen hızlı bir şekilde 5. maddeye de geçmek istiyorum. Sonra savaşlarımı yapacağım. Umarım patates olmam, amin. Bakın ben bu hatayı arkadaşlar zamanında yaptım. Acısını da çektim arkadaşlar. Siz yapmayın. Hatta köy düzenleri değil, köy incelemelerinde söylüyorum. Hatamız köy düzenleri. O yüzden bir an kafam karıştı arkadaşlar. Köy düzenlerine önem verilmiyor ki. Şimdi niye verilmiyor? Harbiden niye verilmiyor lan? Ben de bilmiyorum. Önem verin arkadaşlar. Gerçekten hani bazen adam sizi gerçekten üçleyebilirken bazen üçleyemiyor. Hani bu klan savaşları düzenleri olur. Normal kupa kasıyorsanız, ben gerçekten niye bu kadar kupam yüksek? Kupa kasıyorsanız düzenlere gerçekten önem gösterin. Yani deneyin, düzenleri sürekli değiştirin. Hangi düzen gerçekten işe yarıyor? Yani saldırı tekrarlarınızı izleyin arkadaşlar. Saldırı tekrarlarınızı mutlaka izleyin. Bir düzeninize bakın. Nereden saldırıyorlar? Yani bunlar önemli şeyler, detaylar arkadaşlar. Eğer siz bu detayları gerçekten dikkate alırsanız kazanırsınız. Bunu unutmayın. Tertemiz en çok yapılan 5 hatadan bahsettim arkadaşlar. 6. 7. 8. 9. ve 10. yani part 2 için 7000 like bekliyorum. Yaparsınız. Vallahi yapmazsanız çıkışta yakalarım. Yemin ederim bak. 7000 like. Şimdi dostlar, sizler like atarken ben de bir bakayım nasıl bir düzenmiş. Hiç bakmadım bu arada dostlar. Dur, geçmiş olsun. Şimdi düzen tamam. Tamam. No problemo mamma mia. Şimdi sana nereden dalabilirim? Saldır. Saldır aga, saldır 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 saldır. Ben buradan hero'larımı da güçlendireceğim. Hero'larım bu hesapta biraz düşük, farkındayım. Yapacak bir şey yok ama. Şimdi aga sana nereden dalabilirim? Dur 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 dur. Şimdi kral kraliçeyi buradan bırakıp şuradaki iki hava savunmasını indirtebilirim. Ama ve lakin öyle bir şey yapmayacağım. Şuradan direkt bir alayım. Ondan sonra cığıma, şuradan elektrolarımın iki tanesini bırakacağım. Okey. Ondan sonra şuradan hızlı bir şekilde bunu da bırakayım. Şuradan balonları yolladım da balonlar neyse, kraliyet şampiyonu gitmedi ya. Tekli cehennem arkadaşlar. Gitmedi gitmedi, yok. Sattılar bizi, birazcık sattılar. Şimdi geri kalan hero'ları, askerlerimi göndereyim. Şuradan yolla. Buradan Zeppelin'i göndermeden önce arkadaşlar biraz temizlik yaptık. İçeriye doğru balonumuzu da gönderelim. Şimdi naneyi yiyor muyuz? Galiba yemişke gibi oluyor. Buradan gönder. Şuradan bir öfke büyüsü. Şurayı donduracağım aga. Şuraya da bir öfke büyüsü atacağım. Hızlı bir şekilde orayı bir indirin. Gayet güzel. Ondan sonracığıma şuraya da bir dondurma atacağım. Çok güzel yeri dondurdum bu arada. Harbiden kendimi şu an alkışlamak istiyorum. Şuraya da bir donduracağım arkadaşlar. Lan hadi, o kasırganın sırası değil. Şurayı tekrar donduracağım. Şurayı bir öfke büyüsü. Orasını da aldınız mı? Aldınız. Adamsınız. Adamsınız. Tamamdır ama temizlikte umarım mayınlar mayınlar canımı okumaz. İnşallah, amin. Şimdi şurayı dondurmayacağım arkadaşlar. Zaten geldiler. Şurayı donduracağım. Yani şuraya derken mouse'umu inşallah <laughs> takip ediyorsunuzdur. Büyücü kulesini donduracağım arkadaşlar. Allah, bir mayın geldi. GG. Şimdi bir mayın GG. Ana kötü oldu bak. Şimdi şurayı dondur. Şurayı dondur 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 aga. Lan o mayının sırası değil. O mayının sırası değil. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldık inşallah. Süre yeterse tabii ki arkadaşlar. Sanki süreden yiyeceğiz.
Sanki süreden yiyeceğiz. Hızlandırayım mı lan? Şu an var ya kalbim çıkacak. <laughs> Yemin ederim ölüyorum korkudan. Gençler bak geçen dünkü videoda da böyle bir şey olmuştu. Güzel. 98. Tamam. No problem. Allah cana bak. Oh tamam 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 aldık. Allah şükür. Vallahi ölüyordum korkudan, bir an üçleyemeyeceğim diye korktum ya. Şimdi vakit kaybetmeden diğer hesabıma geçmiş ki. Hadi bakalım şimdi bunda ne yapacağız? Ordu tamam bu. Okey, no problem. Şimdi 4. savaş gününde neredeyim lan ben? 12 tamam. 12'deyim. 12'yi bakayım üçleyebilecek miyim arkadaşlar? Lan buna nereden dalsam karlı çıkarım şimdi. Okey, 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 okey. Şimdi diyorum ki bakayım ordu ne? Ordu bu. Bebek ejderlerle şu sağ solu temizler miyim? Temizleyemem. Güzel. Şimdi aga sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı. Şimdi yukarıdan dalarsam yukarısı beni pert edebilir. Yani deneyeceğim şansım. Adam bu kadar şeyi buraya koymuş. Buradan dalmamam için ama ben dalacağım arkadaşlar. Klan kalesi de gerçi var da. Şimdi klan kalesini nasıl çıkarabilirim? Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Aga ben galiba klan kalesini nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Lanet olsun. Tamam çıkmasın çıkmasın, no problem. Okey. Şimdi saldırımıza başlayalım. Buradan arkadaşlar kahramanlarımı güçlendireceğim. Şimdi kral kraliçeden bu kısmı temizlesem, kraliyet şampiyonuyla bu kısmı alırsam eğer nasıl olur? Bence mantıklı olabilir. En azından buradaki 2x sayını indirmiş oluruz tahminlerimce. Şimdi buradan gönder. Bir bebek ejderi de şuradan bırakacağım. Allah, x sayılarından bir tanesi de kilitlendi, o kötü oldu. Şimdi şuraya bir tane daha bırak. Tamam, en azından depoya gider, ondan sonra X sayılarına odaklanırlar. Şu yukarıdaki ne durumda? Yukarıdakini de aklını aldılar. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane daha bırakacağım. Şimdi kralın özelliğini kullan aga. Kralın özelliğini kullan. Şuradan hızlı bir şekilde bir tane duvar yıkıcı bırakacağım. Şuradan ejder. Allah, ben bir mayın kontrolü yapmadan böyle dalarsan olacağı budur. Mayın kontrolü yapmadan dalarsan olacağı budur. Şuradan hızlı bir şekilde bunları bırak. Kraliyet şampiyonu da bırak. Buradan hızlı bir şekilde gönder abicim. Tüm askerleri gönder. Şuradan tekliği de indirdik. Güzel aslında tekliği de indirmemiz bir yandan iyi oldu. Şuradan bir öfke büyüsü atacağım arkadaşlar. Şuraya bir zehir büyüsü. Lan insene artık. <laughs> İnemedi bir türlü. İnemedi bir türlü. Tamam, orası da indi, gayet güzel. Şimdi gelelim nereye? Abicim şuradaki kraliçe ne yapıyorsun kraliçe? Harbiden ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum. Güzel. Şimdi şurayı donduracağım arkadaşlar. Şuradan artık şurayı halledin. Hallet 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 hallet. Şuraya bir dondurma atacağım. Güzel. Kraliyet şampiyon özelliğini kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Şuraya bir dondur dondur. Hayır. Geç kaldım dondurmada. Lanet olsun, geç kaldım dondurmada. Şuraya tekrar donduracağım. Güzel. Üçledik. İyi ve kötü bir şekilde arkadaşlar. Kriz geçire geçire üçledik. Tamamdır. Okey to. No problem. Bu saldırımızda da güzel bir üçlük geldi. Yani güzeldi değil mi lan? Güzeldi güzeldi arkadaşlar. Şimdi bu diğer saldırımız da yine elektro saldırısı olacak. Bu arada benim mikrofonum inşallah açıktır lan. Tamam, açıkmış mikrofon. Okey.
Yeni rekor. Allah razı olsun kardeş. Şimdi bu orduyu da tamamladık. Hızlı bir şekilde diğer saldırımıza geç. Aga hesap çok basit. Çok çok basit. Direkt 28 numarayım, 28'e dalacağım bu arada arkadaşlar. Direkt karşımı şu şekilde üçlemeyi düşünüyorum. Basit bir şekilde. Zaten bu şeyde 90 puan yapmayı düşünüyorduk da sanki olmayacak gibi tam fulllemeyi düşünüyorduk. Şimdi buradan nasıl üçlük alırım? Benim derdim bu. Şimdi aga. Adam tam anti hava saldırısı yapmış. Gerçekten güzel bir düzen yapmaya çalışmış kendince ama şimdi şurayı temizleyip buradan girip buradan gidersem nasıl olur? Bence kötü olur. Kral kraliçeden burayı alırsam bence mantıklı olabilir mi? Olamaz. Lanet olsun. Şimdi kral kraliçeyi iyi yönlendirmem lazım. Kral kraliçeyi bence şu kısımdan, hani ordu kamplarının olduğu kısımdan bırakayım arkadaşlar. Tamam mı? Ordu kamplarından bıraktıktan sonra aşağı doğru gider. Temizliğimizi yaparız diye düşünüyorum inşallah. Deneyeceğim. Hızlandıracağım zaten arkadaşlar. Güçlendireceğim pardon. Şuradan kahramanlarımı güçlendireyim. 57-58 oldu, güzel. Şimdi şuradan nereden bırakacağım? Ama temizlik de şart ya. Öyle bir şey var. Tamam, bir kralı bırak. Kraliçeyi de şuradan bırak. Şuradan bir tane bırakacağım. Güzel. En azından. Şimdi aga şunun içeriye bak, bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki harbiden iyi iş yaptı diyeceğim. Çıktı dışarıya. Barbar kral dışarıya çıktı ya. O kötü oldu. Aha girdi içeriye. Tamam. Nice. <laughs> Nice. Şuradan hızlandır abicim. Temizliğimize şuradan saldırımıza başlayalım. Balonları gönder. Şuradan yolla abicim. Şuradan askerleri göndereceğim. Şu şekilde yolla, kullan. Güzel güzel, hiçbir problem yok şu an için. Şuradan abicim bir dondurma atabilirim. Şuraya bir öfke, şuraya bir dondurma. Güzel, merkeze doğru ilerliyorum. Şuraya da bir öfke atacağım ve merkeze doğru da bir öfke atacağım arkadaşlar. Gayet güzel, içeriye doğru aldık. Cehennem Kulesi'ni de alın agalar. Güzel işledik bu arada. Bayağı da büyü arttırdık arkadaşlar. Bayağı hatta öyle söyleyeyim. Bayağı bayağı arkadaşlar büyü arttırdık. Şuraya da bir dondurabilirim. Şuraya bir öfke büyüsü. Tamamdır. Okey. No problem. Aga. Hadi lan. Bayağı büyü harcadım ha bu arada buraya. Bayağı bayağı büyü harcadım. Ama bir vuruşluk canı var. <laughs> Dediğim gibi bir vuruşluk canı var. Güzel, bunu da üçlemiş olduk. Umarım videom keyifli olmuştur. Eğlenmeniz için elimden geleni yapıyorum dostlarım. Like atın artık yani. Savaş haritasına geri dön. 3'te 3 yaptık. Bak 3'te 3 yaptık. Vallahi rakibe üzüldüm. Harbiden üzüldüm. Ama bir sonraki 5. günün rakibi birazcık dişli geçebilir. Çünkü bizim direkt ikinci sıradakimiz. Ha, yok lan, ikinci sıradan 5'e düşmüşler lan. 2 gün önce ikinci sıradaydınız. Neyse aman bize ne arkadaşlar, biz kendimize bakalım diyerekten umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.